Evet arkadaşlar, yedinci sınıf tekrar derslerimize çokgenler konusuyla devam ediyoruz. Konveks çokgen olduğunu söylemiş ve benden D açısının açı değerini sormuş. Çokgenlerde iç açılar formülü arkadaşlar, iç açılar toplamını veren formül n eksi iki çarpı yüz seksendir. Çokgenimiz altı kenarlı olduğu için kenar sayısından iki çıkartıp yüz seksen ile çarptığım zaman yedi yüz yirmi buluyorum. Demek ki A B C D E F çokgeninin iç açılar toplamının yedi yüz yirmi olması gerek. O zaman ben F açısıyla toplamaya başlıyorum. yüz elli, doksan, yüz, yüz kırk, X, yüz otuz beş, toplamı çocuklar yedi yüz yirmi olmak zorunda. Buradaki açı değerlerini topladığım zaman ben altı yüz on beş buluyorum. Artı x eşittir yedi yüz yirmi. Dolayısıyla x'i bulabilmek için yedi yüz yirmiden altı yüz on beşi çıkartırsak x buradan yüz beş gelir ve cevabımız C şıkkı olur. Geldik ikinci sorumuza. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün dokuz katına eşit olan çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi çokgenimin kenarını bilmiyorum ve benden bunu bulmamı istiyor. Herhangi bir çokgen çiziyorum çocuklar. Burası dış açısı. Dış açıyla iç açı arasında şöyle bir bağıntı varmış. Dış açısı x ise iç açısı onun dokuz katı, yani dokuz x. Bakın iç açılar ve dış açılar toplamı yüz seksen derece olacağından. Aynı, neden? Çünkü doğrusal bir açı oluşturuyor. Dolayısıyla dokuz x artı x'in toplamı yüz seksen derece olması gerekiyor. Ben buradan x'i on sekiz buldum. on sekiz çocuklar benim bu çokgenin bir dış açısı. Peki dış açılar formülü neydi? üç yüz altmış bölü kenar sayısı bana bir çokgenin dış açısını verirdi. O da on sekizmiş. Dolayısıyla buradan enini bulurum yirmi. Demek ki çokgenim yirmi kenarlıymış. Evet, üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda bana bir çokgenin köşegen sayısını veren formülün ne olduğunu soruda vermiş, işimi kolaylaştırmış ve köşegen sayısını istemiş. Ayrıca başka bir bilgi diyor ki iç açılarının toplamı iki bin yüz altmıştır. Ben hemen iç açılar toplam formülünü bildiğim için n eksi iki çarpı yüz seksenin çocuklar iki bin yüz altmış olduğunu söylüyor. Burada iki bin yüz altmışı yüz seksene böldüğüm zaman ben n eksi ikiyi on iki buluyorum. Dolayısıyla buradan n ne olacak? on dört. on dört benim kenar sayım. Şimdi ne yapıyormuşum? Kenar sayısından hemen formülü yerleştirelim. N çarpı n eksi üç bölü iki. on dört çarpı on dörtten üç çıktım. on bir bölü iki. Sadeleştirme yapalım. on dördü ikiye böldük yedi. yedi ile on biri çarptım. yetmiş yedi buldum. Demek ki bu çokgenimin köşegen sayısı yetmiş yedi taneymiş. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Hemen bakalım. Bana ne diyor? A B C D'nin bir düzgün çokgen olduğunu söylemiş. Ve benden G B D açısının kırk beş olduğunu söylemiş. Şimdi çocuklar, sınıfta en çok kullandığım soru, yöntemlerden biri şuydu. Bakın, köşegenler her zaman eş açılar olarak böler. Yani aslında bakın burayı paylaşan köşegen sayısı bir, iki, üç. Demek ki bu üç açı, eş üç açı, bunlara alfa diyelim ya da siz x, y, z herhangi birini diyebilirsiniz. Bu üç tane alfanın kırk beş derece olduğunu söylemiş. Demek ki bir alfa neymiş? on beş. Yani bir köşegen görüyorsam aralarında bir köşegen uzunluk varsa on beş. Dolayısıyla bakın burası da o zaman ne geldi çocuklar? on beş. Şimdi düzgün çokgenlerle ilgili bilmem gereken en önemli şey kenar uzunluklarının eş olması mıydı? Bakın şurada bir ikizkenar üçgen oldu. Ben hemen ikizkenar üçgenimi bir taşıyayım. Daha kolay görelim. C, B, D. Bakın B açısı on beş, D açısı on beş. Dolayısıyla bana ne istiyor? C'yi bulalım hemen burada. Üçgen iç açılar toplamı çocuklar ee, yüz seksen olacaksa buraya ne kaldı? yüz elli. Demek ki yüz elli bu düzgün çokgenin bir iç açısıymış. Peki çocuklar bir iç açısı yüz elli ise yüz seksene tamamlayacağından dış açısı da ne olmak zorundadır? otuz derece olmak zorundadır. Dolayısıyla kenar sayısı dış açı formülünden bulunabilir. üç yüz altmış bölü n Neydi? Dış açıyı veriyordu. Bu da otuzsa bakın ben o zaman buradan enini bulurum çocuklar. on iki olarak bulurum. Evet, geldik beşinci sorumuza. A B C D'nin bir düzgün çokgen olduğunu söylüyor. Pardon, düzgün beşgen olduğunu söylemiş. X artı Z bölü Y açısının oranlarını istiyor. Şimdi çocuklar düzgün beşgen için bilmem gereken en önemli şey ne? Kenar uzunlukları eşit. Bir iç açısını biz daha önce sınıfta bunu çokça bulduk. yüz sekiz derece olduğunu biliyoruz. E, kenar uzunlukları da eşitse bakın burada ne oldu? İkiz kenar bir üçgen oldu. Dolayısıyla yüz seksene tamamlayacaksa çocuklar geriye yetmiş iki kalıyor ve bunu ikizkenar olduğu için eş bir şekilde otuz altı derece ve otuz altı derece olarak paylaşıyorlar. E, C açısı yüz sekiz ise burada otuz altı varsa buraya gene ne kaldı? yetmiş iki. Hemen gelelim şuraya bakın. A açısı yüz sekiz ise dolayısıyla Z açısına da ne kaldı? yetmiş iki. Şimdi X artı Z bölü Y'yi soruyor. X otuz altı, Y yetmiş iki bölü, özür dilerim, Z yetmiş iki ama Y de yetmiş iki, sonucu değiştirmedi. Hemen X ve Z toplamı yüz sekiz, yetmiş ikiye oranladığım zaman bakın gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda siz bunun üç bölü iki olduğunu göreceksiniz. Yani çokgene göre X, X açısı kaç derecedir demiş. Açıları bulmamı istiyor. Şimdi çocuklar öncelikle ne yapmam lazım? Kenar sayısını saymam gerekiyor. Benim için en önemli oydu. Bakalım bu çokgenin kaç tane kenarı varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kenarlı bir çokgen. İç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen. Yani yedi kenar olduğu için yediden iki çıktım ve yüz seksen ile çarpmam gerekiyor. Ben çocuklar buradan bu çokgenin iç açılarının toplamının dokuz yüz derece olduğunu buluyorum. Şimdi sıra iç açılarını toplamakta. Ben yüz kırktan başlıyorum. yüz kırk, yüz otuz, yüz on, yüz elli, yüz altmış, iki x ve üç x. Şimdi bu toplam dokuz yüz derece olacakmış. Sayıları topladığım zaman altı yüz doksan derece buluyorum. X ile üç x'i topladığımda beş x buluyorum. Sayılar kendi içerisinde, cebirsel ifadeler kendi içerisinde toplanırdı. Bunu unutmayalım.
Buradan beş x çocuklar iki yüz on geliyor ve x'i de kırk iki olarak buldum. Geldik yedinci sorumuza. Yukarıdaki şekilde birer kenarları ortak düzgün çokgenler verilmiş. Ve benden x açısını istiyor. Şimdi hemen bir bakalım. Bakın burada gördüğümüz düzgün çokgen, yani bütün kenar uzunlukları eş demekse, bütün kenar uzunlukları eş olan dörtgene ben ne derim? Kare. Dolayısıyla burası doksan. Bunu bir yerleştirdim. Sonra bütün kenar uzunlukları eşitse bakın bu kenarla bu kenar da eş, bu kenarla burada eş. Çok güzel. Burada da bir ikizkenar üçgen oluştu zaten. Şimdi ben hemen şu çokgenime bir bakayım. Bakıyorum çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir sekizgen. Şimdi ben sekizgenin iç açılarını veya dış açısını belki bilmiyorumdur. Hemen formülde yazalım. Dış açıdan gitmek bana kolay geliyor. üç yüz altmış bölü n. üç yüz altmış kenar sayım sekiz ise çocuklar bir dış açımın kırk beş derece olduğunu söylüyor bana. Bir dış açım kırk beş ise yüz seksenden çıkartırsam iç açım da yüz otuz beşmiş. Peki e burası doksan derece ise bakın şuraya ne kaldı? kırk beş. İkizkenar bir üçgen oldu mu? Burası da x olacak mı? Ve bu üç açının toplamı yüz seksen derece ise x'e ne kalacaktır çocuklar? altmış yedi buçuk. Sekizinci sorumuz. Yukarıdaki şekilde birbirine eş beşgenler verilmiş. Buna göre soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir? Şimdi bunlar eş beşgenlermiş. Aslında soruda bunu bana düzgün beşgen demeliydi. O zaman daha doğru bir anlatım olurdu. Şimdi hemen düzgün beşgenin bir iç açısının yüz sekiz olduğunu biliyor muyum? Bakın buradaki de düzgün beşgen mi? Burası da yüz sekiz. Çok güzel. Şimdi benim şu açıya bir ihtiyacım var. Çocuklar bakın. E burası da yüz sekiz olmaz mı? Bu da bir iç açı. Dolayısıyla dış açısı nedir? yetmiş iki. Bunun da dış açısı yetmiş iki. Bakın burada ne oldu? Kenar uzunlukları eş, ikizkenar bir üçgen oldu. Demek ki bu üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen olması gerekiyorsa buraya ne kaldı? otuz altı derece. Burada da bir tam açı olduğuna göre hepsinin toplamı üç yüz altmış mı olmalı? yüz sekiz, yüz sekiz, otuz altı ve x'in toplamı üç yüz altmış olacak. Dolayısıyla ben buradan çocuklar x'i yüz seksen buluyorum. Demek ki soru işaretli yerde yüz seksen dereceymiş. Evet, geldik dokuzuncu sorumuza. Yukarıdaki şekilde birer kenarları ortak çokgenler verilmiş. Soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir? Şimdi hemen bir bakayım kaç kenarım var. bir, iki, üç, dört, beş, altıgen. Altıgenin bir iç açısı yüz yirmi. Beşgenin bir iç açısı da yüz sekiz mi? Bakın ne kadar kolay bir soru. Burada da bir tam açı var mı? Dolayısıyla bu üç açının toplamı üç yüz altmış olacaksa hemen yüz yirmi ile yüz sekizi toplayalım ve iki yüz yirmi sekiz bulalım. üç yüz altmıştan da iki yüz yirmi sekizi çıkartırsak biz yüz otuz iki olarak soru işaretli yeri buluruz. Geldik onuncu sorumuza. Evet çocuklar. Diyor ki bana yukarıdaki şekilde F C H G dikdörtgen ve A B C D E F'nin düzgün altıgen olduğunu söylemiş. Şimdi hemen bakalım dikdörtgen ne bileceğim? Açı değerleri doksan. Peki düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece. Şimdi bakın arkadaşlar, bakın F C köşegeni altıgeni tam ortadan ikiye ayırdığı için eş bir şekilde açıyı böler. Dolayısıyla yüz yirmi derece eş böldüğü için bakın burası altmış, burası da altmış olacak. E dikdörtgenin bir açı, iç açısı doksan sa buraya da ne kalacak? otuz derece. on ikinci sorumuz. Yukarıdaki şekilde düzgün bir çokgen verilmiş. Peki bu çokgenin bir tane açısını vermiş. B D E açısının yüz altmış iki olduğunu, bir kenar uzunluğunun da on iki santim olduğunu söylemiş. Benden düzgün çokgenin çevresini istemiş. Şimdi çevreyi bulabilmem için kenar sayısına ihtiyacım var. Dolayısıyla iç açısını veya dış açısını bulmam gerekiyor. Şimdi çocuklar bir de düzgün çokgen deyince lütfen şu kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu gösterelim. Bakın bir ikizkenar üçgen oldu. Ben buradaki açıyı bilmiyorum. Ama x açısı olsun. Buradaki açı da x açısı olsun.
Bakın dolayısıyla şu B, D, C üçgeninde iki açısı iki x'e, geriye kalan açı şuraya gösterelim. yüz seksen eksi iki x olmaz mı? E, D açısına bakın. X artı yüz altmış iki mi oldu? Peki düzgün çokgenlerin iç açıları birbirine eşit olmak zorunda mı? Hemen bu eşitliği bir kuralım ve x'imizi bulalım. İşimiz de bitsin. yüz seksenden yüz altmış ikiyi çıkartacağım. iki x'i karşıya göndereceğim. yüz seksenden yüz altmış ikiyi çıkarttığım zaman on sekiz buluyorum. Bu da üç tane x'e eşitse bir tane x'im altıymış. Çocuklar altı benim neyim? Dış açım mı? İç açım mı? altı benim şuradaki x açım. Yani iç açımı bulmak istiyorsam bir tanesini yerine koyalım. Şu yüz altmış iki artı x de yerine koyarsak bakın bir iç açısını yüz altmış sekiz olarak buldum. Dış açım yüz seksen eksi yüz altmış sekizden on iki derece gelecektir. Hemen buradan kenar sayısına geçelim. Dış açımın formülü neydi? üç yüz altmış bölü n'in on iki olmasını istiyorum. N buradan ne geldi? yirmi kenarlı bir çokgen. Şimdi bir kenar uzunluğu on iki ise yirmi tane kenarı varsa ben bunu üç yüz altmış santim olarak bulurum. Evet, on üçüncü sorumuza geldik. Bakalım bu soru bizden ne istiyor? Aynı uzaklıkta kibrit çöpleri kullanılarak yandaki gibi düzgün altıgenler oluşturulmuş. Bir kenarı bir çöpten oluşursa toplam on iki kibrit çöpü, bir kenarı iki çöpten oluşursa toplam yirmi dört kibrit çöpü var. Aynı şekilde bir kenarı beş çöpten oluşan düzgün altıgen için kaç tane kibrit çöpü gerekir? Şimdi çocuklar aslında bir örüntü sorusu bu. Şimdi bakın. Bir tane çöpten oluşan kibritte bir kere kenarlarda zaten altı tane, bakın kenarda dışarıda diyelim ya da kenar diyebilirim. Dışarıda altı tane kibrit çöpü var. Aynı şekilde bakın içeride de altı tane kibrit mi var? Yani altı tane de içeride de altı tane kibrit var. Toplam on iki tane. Şimdi iki çöple oluşturduğumda bakın bir, iki. Normalde bir kenarı oluşturabilmek için iki kibrit çöpü kullanıyorsam altı kenarı oluşturabilmek için iki çarpı altıdan on iki tane dışarısı için. İçerisi için de aynı durum söz konusuysa bakın ne olmuş? yirmi dört tane. Şimdi o zaman beş çöp için dışarıda Bir kenarı oluşturabilmek için beş çöpe ihtiyacım varsa altı kenar için otuz tane. İçeride bir kenarı oluşturabilmek için beş tane çöpe ihtiyacım varsa altı kenar için otuz tane, toplam altmış tane kibrit çöpüne ihtiyacım vardır. Geldik on dördüncü sorumuza. Şimdi çocuklar, yukarıdaki şekilde A, B, C, D, E, F düzgün bir altıgen ve benden G, B, C açısını istemiş. Şimdi düzgün altıgenin iç açıları yüz yirmi derecedir. Bakın hep aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Hemen şu A'nın değerini biliyorum, bir yüz yirmi koyayım. F açısı da yüz yirmi olacak. ellisi buradaysa yetmiş. Öğretmenim burası, e bakın şurada bir dörtgen yok mu? Değil mi? Evet. Bir dörtgenim oluştu. A, B, G, F dörtgeni. Dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış olmak zorunda değil mi? O zaman hemen bir bakalım. yüz yirmi artı yetmiş artı sekseni topladığımız zaman çocuklar ben burayı iki yüz yetmiş derece olarak buluyorum. Dörtgenin iç açıları üç yüz altmış ise iki yüz yetmiş çıkartırsam doksan derecede diğer tarafa kalacak. E doksan buradaysa. Düzgün altıgende yüz yirmi derece ise buraya da ne kalır? otuz derece. Şimdi geldik on beşinci sorumuza. Beşgenin dış açılarının ölçülerinin toplamı ile dörtgenin dış açılarının ölçüleri toplamı arasındaki fark kaç derecedir diyor. Bakın hiç işlem yapmama gerek yok. Çok kolay, aslında dikkat dağıtan bir soru olmuş. Biz ne dedik? Çocuklar, dış açılar toplamı her zaman nedir? üç yüz altmış. Yani beşgende de üç yüz altmış, dörtgende de üç yüz altmış. Dolayısıyla ne olacaktır? Buradan aradaki fark sıfır gelecektir. Ve biz de bu şekilde çocuklar çokgen